Dürümünü de ye Cenk abi. Bakalım bunu beğenecek misin burayı? Her yer dokunuyor midene. Nasıl abi? İyi mi? Lezzetli gibi. Bak bakalım güzel mi? Markete gidelim şimdi, alışveriş yapalım abi, olur mu? İçeride alalım. İçeride oturmak yasak.
Ne oldu Turan abi? İş, işleri?
Böyle yiyoruz. Herkesin kapandı bitti. Kapandı abi, iş yok. Bak içeride oturma yasak, böyle veriyor adam, ne yapsın? Ayran da orada abi. Dökme yerleri.
Hı.
Heh. Sepetini ben tutayım Cenk abi. Sen bunun içine doldur abi. O kefir diyor ama ayran değil o.
Kefir daha iyi diyorlar ayran.
Evet tamam biliyorsun, ben bilmeyerek aldın zannettim abi.
Yiyecek ne yapayım Ayberk?
Sandviç var mı? Alalım mı sandviç gibi bir şey?
Sandviç yok amına.
Aç bitir salam filan al abi, ekmek de alırız giderken. Yersin evde.
Yiyecekleri niye yok Ayberk bunların? Yiyecek yok mu Ayberk? Ona bakıyorum.
Sen aç bitir salam filan al abi, biz ekmek alırız sana.
Ayberk bu tansiyon çıkarır mı?
Yiyorsun zaten abi. At kışın, at, at torbaya koy yersin. Bak kefirli varmış orada.
Korkuyorum.
Kefirliden al.
Hangisi o?
Bak şu üstte. Bak bu. Kayısılı kefirli diyor, yoğurt diyor. Sen onu dedin ya iyi diye. Al onu koy. Bakalım ne alacak Cenk abi.
Yiyecek yok mu Ayberk?
Bak bak gel bak. Bak oraya. Dur bir dakika.
Sandviç yok.
Sandviç yok. Aç bitir salam filan alacağız abi. Aç bitir salam alalım, ekmek alırız. Yok mu aç bitir burada? Gel bakalım.
Yok mu abi?
Var işte orada be abi.
Heh.
Gel.
Nerede söyle?
Bak orada. Bak burada.
Hı.
Gel böyle.
Hangisi dedin?
Abi aç bitir bak, üstte hindi salam var.
Heh.
Sen hindi seviyorsun ha. O. Al hindiyi abi. Aa bak sandviç de var orada. Bak orada sandviç var.
Tamam, teyzenin aldıkları.
Al üç, al üç tane. Olsun olsun olsun. Koy. Başka ne istiyorsun bak oraya.
Bakıyor mu?
Var mı sana göre bir şey abi?
Yok.
Yok mu diyorsun? İyi. Buradan bak abi, istediğim bir şey varsa. Dolapta var mı?
Yok be abi. Gel.
Tamam abi sen bilirsin.
Gel böyle.
Sen bilirsin. Geliyorum abim benim. Bak burada krem falan var. İster misin kremlerden bak.
Dur bakayım.
Şu tarafa bak sen. Seversin öyle şeyleri.
Krem nerede abi?
Bak solda. Gel gel. Orada değil abi, burada. Burada kalıyor. Maskeni takam abi.
Tamam.
Kızarlar şimdi. Ne abi? Oo. Krem. Doldur.
Maskeyi kapatır mısınız?
Maskeyi kapatacak abi. Gelip sana bak. Yasak abi. Başka bir şey istiyor musun Cenk abi?
Bisküvi tabii.
Bak buradan bıçak istiyor musun? Üç bıçaklı diyorsun ya. Burada ucuz bak, al o şeyi. Derbi üç bıçak diyor ya. Ha onu alalım on beş lira. Onun yanındakini alsak olmaz mı?
Bu daha mı yani?
O iyi de kaç para kim bilir o? Allah Allah. dokuz değildir o. kırk beş liradır o. Dur sorayım.
Hangisi söyle bak.
O senin gösterdiğin istiyor. Kolonya istiyor musun?
Bu iyi mi abi?
Bakayım abi.
Jilet de yok onun için.
He bu şey marka değil. Tamam bu doğru doğru senin gösterdiğin para bu. Al abi. Al al at içine gitsin.
Ne dedin sen?
Kolonya istiyor musun dedim.
Bu ne?
Onlar bayan şeyi be abi. Fondöten midir? Nedir o? Rum mudur? Rumel midir? Deodorant.
Parfüm var ne yap?
Kolon, kolon, kolonya istiyor. Kolonya mı bu? Kolonya istiyor musun?
Bak.
Evde kullanır mısın?
Geçen gün teyzemle aldım.
Tamam at. Kolonya cebine koy.
Güzellik yapıyor mu acaba? Yapar mı?
Yok be ne ya? Mikrobu kırar işte kolonya. Alkol var içinde. Parfüm gibi kokuyor ama o güzel. Başka sabun mabun bir şeyler istiyor musun?
Ne sabunu ya? Sabun
Evde el yüz yıkamıyor musun?
yıkıyorum, sevmiyorum. Sabun da sevmiyorum.
Allah Allah.
En güzel sabun hangisi abi?
O elindeki işte Dove. Dove midir Dove?
Hı?
O elindeki sabun. Her şeyin pahalısını bil- biliyorsun zaten abi. Şampuan mampuan.
Görüyorum, alıyorum yani, bilmem mi?
He. Markaları biliyorsun. At onu elindeki bir numara.
Daha böyle etkili sabun.
Daha etkili ne olsun be? Orada Hacı Şakir var. Bir de ne var? Dove var. Başka bir şey istiyor musun? Cenk abi.
Ne diyeyim abi?
Aklına gelmiyor mu hiç? İstediğin bir şey yok.
Bunlar ne abi?
Aa bak burada çorap var. Çorap al. Çorap al abi bak orada. Al al abi. At onu. Heh, çorap al abi.
Bunlar ne abi?
Bitkisel ekstra saç ve cilt bakım yağları.
Cilt, cilt.
Bakım yağımış.
Cilt için hangisi iyi abla burada?
Ne?
Cilt için hangisi iyi burada?
Onların hepsi cilt için kullanılıyor.
Bak hepsi cilt içinmiş Cenk abi.
Hangisi iyiyse onu alacağım.
Badem al, badem iyidir belki. He? At, at, at orada.
Tamam.
Bu kadar mı? Tamam hadi yürü.
Bisküvitim eksik abi.
Tamam bisküvit de al geç. Geç abi. Yok abla sen çek, abi sen çek. Gel Cenk abi.
Bisküvit.
Gel alalım. Cenk Bey ne istiyorsunuz? Bakın.
Ne alayım söyle.
Bak ne istiyorsan. Aybas bir sepet çözseydim be Cenk abi.
Sepetler ilk başta galiba.
Oraya bir rakam vardır kapı ağzına.
Sütlaç mı gelir?
Al yersin abi al. Al al abi. Sen seviyorsun sütlacı.
Sepet de yok Ayberk ya. Teh aman.
Dur ben sana bulurum şimdi. Aybas be Cenk abi bir sepet ayarlasana.
Bir dakika, bir adamları eve bırakıp geliyorum hemen.
Tamam. Dur ben sana bulayım abi ondan sonra.
Fındık al abi, fındık.
Fındıktan mı? He?
He, fındık seviyorsun al.
Fındık daha iyi.
Al at at, at sordu.
Püskürtünü al. Tamam.
Başka? Yeter.
Kanalımıza abone olun, beğenme butonuna basarım. Madilik yaparım.
Hı.
Basın.
He.